Sağ ol abim.
Eşya başı bile oldu.
He. Ne var diye eşyam başı. Buradan tekrar şu aradan sola dönebilin yukarıya doğru mesela.
Karşıya mı?
Tekrar o yukarıda bir tur köyü dolanır geçeriz.
Tamam. Şu amcamı çek bak, amcam traktörüden.
Ha. Mehmet'in işte bura Gülpınar. Ha, Gülpınar'ımız bura, çeşmemiz. Bura tadilat istiyor. İnşallah bahara burayı bir tadilat yapıp faaliyete geçireceğiz. Bura bir dönem eski okulumuzun yeri. Bura harfiyatımız olacak inşallah. Bura eski okulumuz yıkıldı.
Yıkıldı mı eski okul?
Bir sonraki okulumuz daha yukarıda. Bura harfiyat yapılacak. Park yapıldı. Parkımız gençlerimiz biraz hor kullandılar. Yani pilidi görüntüledin miydi ablacığım? Mesela pilit ağacımız.
Aldım.
Ha, ora tamam, pilit ağacımız yani tarihidir.
Yine alıyorum.
Şöyle sola mı döneyim?
Sola doğru. Üst düğün salonu köy konağımızın, alt kahve muhtarlık. Erhan Soycan yaptırdıydı burayı da.
Nerede kendisi?
Kendisi Sarıkaya'da şu durumda ikamet ediyor. Çocukları burada.
Var mı muhtarım öyle köyde, bu köylü olup da il dışında, yurt dışında olup da köyde böyle hayırsever, köye hayır yapan insanlar var mı?
Var illaki emeğe geçen, emeğini esirgemeyen Ali Erol var, rahmetlik Mehmet dayının oğlu.
Kimler var böyle emeği geçen insanlar?
Sezgin abimiz var, Şakir Bey var. Yani Şakir Koruyucu, Sezgin Koruyucu, Ali Erol. Yani dışarıdan burada yani Avusturya'da kalan komşularımızdan var. Yani emeğini esirgemeyen bayağı bir komşularımız var. Bura Hasan abi var. Hasan Akpınar Avusturya'da kalıyor sol tarafta. Yaz sezonu burada, kışın orada. Sağda Davut dayımızın evi var. Eski emektar minibüsçümüz. Yani köyümüz bayağı bir geniş, bayağı bir büyük. Kurulumu çok eskiye dayanıyor, 550 yıllık. Ama herkes geçim sıkıntısından dolayı direkt de gidebilirsiniz. Büyük şehirlere göç olduğu için kış sezonunda kimse kalmıyor köylerimizde.
Sol taraftaki evleri anlat muhtar.
Sol taraftaki rahmetlik Şükrü dayı vardı. Şükrü Akpınar rahmetli oldu. Eşi, kızı Ankara'da kalıyor. Yani onun ilerisinde rahmetli Kadı derler Şevket Öcal vardı. Onların evi.
Yan taraf taş duvarlarla olan yer Haldonbaşı. Kendi rahmetli oldu. Çocukları İstanbul'da, Ankara'da. Yani bir ilerisi Başaran var. Sarıkaya'da süpermarket işletir. Çocukları sabah gider, akşam geri gelir orada işten dolayı. Hayvancılıkla uğraşır. Burada namı diğer Mustafa Koruyucumuz var. Esediller. Bura orman gibi, ağacı çok sever. Her zaman eline ne geçse diker, o da tutar yani, hiç şey olmaz. Buralarla uğraşır. Burada Yahya Öcal oğlu İdris köyde kalır. Gerisi kendi rahmetli oldu. Torunları Kayseri'de kalır.
Muhtarım biraz da arazi isimlerinden bahset. Şu tarafa ne diyorsunuz, bu tarafa ne diyorsunuz?
Büyükdere, Büyüleğen derler bu karşı taraflara mesela. Onun altı hemen elmalığımız, bu sağdaki evi geçince alt tarafta devletimiz bir zaman elmalık ağaçlandırdı. Köyümüz komple meyvelikti. Şimdi bu binanın ilerisinden sola baktığı zaman Yazır Dağı tarafı deriz. Yani arazimiz çok geniş. Hemen hemen 35 bin metrekare yeri var. Sola dönebilirsiniz. Ya buradan Yazır Dağı'ya hemen üstte karşıda bizim su depomuz var. Köyümüzün suyunu temin ettiğimiz içme suyunu. Yani bu yanlı Yazır Dağı bölgemiz. Hemen ilerimizdeki ev İbrahim Öcal İbiş derler. Çocuklar İstanbul'da çalışıyorlar. Kendisi kışları gider, yazları gelir. Gayrı yaşlı olduğu için kış sezonunda köyümüz boşalıyor. Bu önümüzdeki gençler de bak, elektrikli mobiletine Rüstem abinin oğluyla Ferhat abinin oğlu İbrahim Şimşek, Raşit Karatürk.
Evet. Peki muhtarım köyünüzün etrafında hangi köyler var?
Şuayb. Ha, köyümüzün etrafında Pınarkaya'mız var, Çakmak Köyü var, Abdilli var, ondan sonra Karakuyu var.
Bunlar Boğazlıyan'a mı bağlı, Sarıkaya'ya mı bağlı?
Pınarkaya, Sarıkaya'ya, Yeni Kışla Boğazlıyan'a, ondan sonra Abdilli Boğazlıyan'a, Çakmak Boğazlıyan, belediyeyi de Çakmak şu durumda belediyeliği gitti, muhtarlığa kaldı. Ondan sonra Karakuyu var, o da Boğazlıyan'a, Çatak Yahyalı Sarıkaya'ya. Yani arazimiz çok geniş. Arazimizin bir ucu uzunluğa bağlanır. Bir taraf bak karşı tarafları Kızıltepe mevkisi dediğimiz yerler, Karakuyu'nun bağları.
Mezarlığımız aşağıda, köyümüzün alt tarafında ana yola yakın. Bura rahmetlik Mustafa derler yan kafa, onun harmanıydı ama kimsesi yok burada. Her biri bir yerde, kendi rahmetli oldu. İlerideki yıkık evimiz iki katlı Hamza dayımız vardı. Oğlu Avrupa'da, kızları her biri bir yerde. Burada kalanımız yok. Burada Emin Karacabey, çocukları Yalova, İzmir, Avusturya, her biri bir yerde. Yani köyde geçim biraz zora vardığı için herkes büyük şehirleri tercih ediyor. Onun için yapacak bir şey yok. Rahmetlik bak sağda Turud emmimin Turud'u Altın Bolat, genç yaşta onu da kaybettik. Çatısında bayrağı dikili. Yani Kamil'in de babası köy konağımızda gördünüz. Bu hemen burada Kamil'in çeşme derler, çeşmemiz var. Onun altında su depomuza su basılan dinamo. Üstte karşıda okulumuz var. Okulumuz kapalı şu durumda ama taşımalı.
Sen o okulda mı okudun?
Evet, ben bu okulda okudum.
Kaç kişi o okulda okudu muhtar?
Burada bayağı bir ne diyeyim 87-88 senesinden sonra hemen hemen bu okulumuz 89'da mı 90'da mı açıldı. Ondan sonra bir fiil hemen hemen 35 sene 37 sene görev yaptı. Bayağı bir bura açık kaldı ama öğrenci az olduğu için, yani istenilen verimi alınmadığı için taşımalıya çevrildi şu durumda. Yani
Peki köyde kaç tane çeşme var muhtarım?
köyümüzde kaç tane çeşme var? Şu durumda akan çeşmemiz, Kamil'in çeşmemiz 1, Navruz'umuz 2, Gülpınar'ımız 3, Musa'nın çeşme 4, arazide olanlar da sayılırsa Soğuk Pınar'ımız var, Taş Köprümüz var, yani bağımız var, çeşmemiz bayağı var yani. İnşallah çeşmelerimize de yenisini ekleyeceğiz. Dışarıdaki komşularımızdan, hayır sahiplerimizden taleplerde bulunacağız. Yani ne gerekiyorsa onu da kullanırız. İster direkt karşıya gidelim. Bura bak, bakkalın oraya iniyor aynı.
Karşıya mı gidelim?
Peki muhtarım, köyde hangi lakaplar var? Böyle kendi aranızda kullandığınız lakabıyla,
Lakabıyla derken eskiden mesela Sarı'nın
sülale olarak değil, lakap olarak yani.
lakap ya şimdi illa ki ufak tefek var ama şimdi ne desek boş lakapları ama Sarı'nın oğlunun sülalesi mesela uzunlara bura Sarı'nın oğlu derler, rahmetli oldu ama kimsesi kalmadı. Ömer Kağan'ın evi öylesine. Hacı Bekir'in evi sağ taraf, kendiler bu havlu içinde bayağı bir aktif kendi şeyleri. Buradan yükselen işte rahmetlik Faruk Hoca'nın evi, Nimet abla var. Yani yaşıyor Nimet ablamız ama köyde şu durumda hiçbiri yok. Abdurrahman abinin evi var sağ tarafımızda, kendi Avrupa'da kalıyor. Hanımı, çocukları kendi rahmetli oldu. Hemen alttaki çamlık olan mezarlığımız, üstten yoksa alttan içine var, gidip çekim yapabiliriz.
Yol var mı mezarlığın yanında?
Var, alt taraftan gittiğimiz zaman var.
Bu yol nereye gidiyor muhtarım?
Bu yol Boğazlayan, eski Boğazlayan yolumuz. Sen sağa dönebilirsin mesela. Bura Boğazlayan yolumuz. Eskiden köyün içinden geçermişti. Ana yol buraymıştı. Tarihi bayağı bir şey olarak bura Boğazlayan yolu olarak geçiyor. Ama zamanla köyün içinden de olduğu için dışa alınmıştı. Yine köyün içinde kaldı o yolumuz.
Evet, şöyle evleri say muhtarım karşıdan.
Karşıdan Yusuf Ziya'nın, bizim kendi evlerimiz Necip Çavuş'un uşağının, Seyit'in uşağı derler, kayınpederim, Osman dayının uşakları, hep o karşı mahalle bizim mahallemiz yani. Buradan Abdullah dayı, Kel Abdullah derler, onun evi. Mesela Turgutoğlu, Ömer dayının aşağıdaki ev, Bura Hayrullah dayının, Mehmet'in, Hayrullah Çığır, onların. Ha, buradakiler Çavuş Suzan, Faruk Suzan güreşçilerimiz, Ömer Suzan'ın kardeşleri, milli güreşçilerimiz. Milli güreşçimizin evi de hemen sağ tarafta iki katlı olan yerimiz var. Çatısı gözüküyor. Kendi Ankara'da kalır. Yazları burada gelir kalır.
Burada Şahin dayım vardı. Aşağıya göçtü. Burada eski evi. Alişen'imiz vardı. Kendi göçtü Kayseri'ye. Evi bura. Yani güreşçimizin evi de hemen alttaki ev pembe olan Ömer Suzan'ın. Bura Habib dayı namı değer ata, büyük ata. Ondan sonra sağdaki Halim Koçak, o çocukları kendisi Sorgun'da, çocukları Antalya'da kalır. Aşağıda Yaşar amcamın evi Fransa'da kalır. Yani köyümüz kalabalık ama yazın kimseyi bulamazsın.
Yazın mı bulamak, kışın mı?
Kışın kimseyi bulamazsın. Bu sezonda <laughs>
Muhtar ne diyorsun sen?
aynen öyle ya, bazen dilim karıştırıyoruz ya.
Ne örüyorsun, karıştırıyorsun muhtar? Muhtar sizin köyde böyle gelen misafire açlığın susuzluğun var mı diye sorarlar mı?
Onu vakitsiz öten horozu keserler diller ya.
He. Ya ne alaka şimdi, vakitsiz var mı bu işin?
Ha yani yo onu illaki o ya
Yolda gelen adam misafirdir. Bu saate olmaz o. Vakitsiz derken şimdi horozundan ne alakası var yani?
Ya kameraman hanım, Davut Bey açlığınız susuzluğunuz var mı gibisinden hani bir sorarlar muhtar.
ha
Nezaketen yani yemek vermesen de en azından sorulması lazım yani.
Acıktınız mı? Ne iş yaptınız ki acıkacağınız siz hemen?
Ne iş yaptınız?
He, önce iş yaptıracaksın sonra yemek yedireceksin değil mi?
Yani bir iş yapmadınız ki. Karşıdaki bak emektar Avusturya'da 30 yıl kalıp gelen Hüttü Öcal'ımız
Niye bu 30 yıl gelmedi de
Neresinde?
30 yıl küsmüş, bir gitti, gidiş o gidiş, daha gelmedi.
30 yıldan sonra geldi? He.
Çekiyorum. Dayı salla.
Değil mi?
Ha, bir üstteki benim azam İsmail
Vakit yok emmoğlu.
emmoğlum olur.
Anca bitirdik.
Ahmet emmimden dolayı ikinci hanımından, Kurt kızından benim.
Bizi aldı çarşı mahallesi.
Emmoğlu kızma.
Oldu hadi saygılar sevgiler.
Ay. Sıcak asfalt döküyorlardı muhtar, ettik ondan da bahset az önce.
Ha, onu mezardan sonra da onu bahsedelim. Mezarımıza bir istersen 5 dakika sahaya gidip gelelim. Oradan da hem onu da evet, bura direkt mezarlığımıza gider ablacığım.
Buradan mezarlık. Ha tamam, gözüktü mezarlık.
Heh, mezarlığımız burada.
Sol taraftaki evden bahset bak.
Şahin Koçak, onun altında Nazım Koçak, bu yukarıdaki eviydi, buraya göçtü. Oraya eskidiği için. Yani Yeşil ev Şahin Koçak bura.
Yeşil ev.
Sağdaki Mehmet Korkmaz Türk.
Ne yapıyor abi? Saman mı atıyor? Bir şeyler yapıyor.
Hayvanlara yem hazırlıyorlar onlar ablacığım. Yem karma makinesi bak. Hayvancılıkla uğraşıyor. Vedat Koçak.
Johnny, akıllı ol.
Ha, Vedat Koçak yem hazırlıyor.
He? Bızağlar mı var? Bu köyde bızağı bitmiyor vallahi muhtar.
Bitmez, bitmez.
Daha dün kardeşim inek bızaladı.
Ha, aynen öyle. Sağ tarafta,
Şimdi onları çağırıyor, bızaları çekin diyor.
sağdaki evde mesela Fransa'da kalan komşuların hemen, evet, hemen ilerimizde İsmail Gören vardı, rahmetli oldu.
Gören değil mi?
Eşi, çocukları Kayseri'de kalıyor. Yani buranın bayağı bir mezarımızın sınırında bekçi gibiydi rahmetli kendisi. Ha, bu iğdelerimizin tüm yolu kapatıyordu. İlk göreve geldik, bu iğdeleri komple temizledik, yolumuzu açtık bu yolu.
Budadınız.
Evet, bu da araba geçmiyordu buralardan.
Mezarlık.
Evet, biraz da mezarlıktan bahset muhtarım. Mezarlıkta kimler yatıyor?
Ha, mezarlıkta her
Şu anda alim, hoca, şehit neyimiz var?
şehidimiz yok ama yani hocalarımız illaki
Bu sene vefat eden ya da yakın zamanda vefat eden kimler var?
Döndü Öcal amemiz olur. Yeni daha bir hafta 10 günlük rahmetli oldu. Buradan mesela çok olmadı. Bayağı bir her kabileden var. Mesela bu mezarlığımızın içini inşallah parke düşünüyoruz. Çıkışını, sağ taraftaki boşluk alanı güzel güzel parsel parsel yapıp, yani inşallah Allah'tan zarar ziyan olmazsa baharın temizliğini, mezarlığımızın ilaçlaması, budaması, yani
Evet, en son vefat eden bu mu?
evet, Döndü Öcal, Döndü Öcal Mükrem'in eşi, 2 ay yoğun bakımda yattık, sonra rahmetli oldu.
Bahset bakayım kendisi.
95 yaşındaydı. Yani Allah rahmet eylesin, gittiği yerden utandırmasın.
Çoluğu çocuğu var mıydı buralarda?
Var. 3 oğlu, 3 kızı vardı.
Nerede onları?
Oğlunun biri köyde, ikisi İstanbul'da. Yani kızlarının biri rahmetli oldu. Biri de kayınlam olur bu arada. Ondan sonra çamlarımız çok oldu. Yani bir hocamız vasıtasıyla diktirilmişti. Yani Allah razı olsun bunlara emeği olan herkesten. Ha, bu arada mezarımızın kapısını da çaldılar hurdacılar.
Kim çaldı?
Hurdacılar çalmış.
Yeni bir kapı daha o zaman muhtarım.
Ya, aynen öyle bir
Kapı için
Ne kadar oluyor çalınalı?
çalınalı 2-2,5 yıl oluyor. İşte hurdacılar sadece tek şahını bırakmış, gerisini çaldılar mezarımızın kapısını. İnşallah Onu en kısa zamanda bir kapı yaptıracağız.
Bir kapı yaptır. Hayırseverlere bir talep edelim şöyle muhtarım yani.
Aynen öyle hayırseverlerimize.
Mezarlığa bir kapı yapılacak. Yardımlarınızı bekliyoruz.
Tabii
Hayırseverlerden ne verirsen elinden o gider seninle.
o gider seninle, aynen öyle yani kaçış yok buradan, bir şekilde hepimizin geleceği yer bura.
Evet.
Ha, buraya da bir kapı gerekiyor mutlaka.
Ana yola mı çıkak?
Yok, soldan devam eder, geri ana yola oradan çıkarız.
Kavaklar kimin muhtarım?
Kavaklar kimin? Ha burada sahibi yok, sahibi var.
Sahibi var mı? Kessek satsak odun niyetine ne olur?
Tarla mülk sahibi buranın. Burayı mezara bağışladığında mesela rahmetlik ne diyeyim Ömer Ağa'nın İhsendirler, onlar bağışlamış ama ağaçları onların, o adamlar çocukları var onların, olmaz.
Kessek burayı satsak da temizlesek burayı. Sahibi satsın yani.
Şimdi o sahibi verirse o ayrı mesele.
Maksat çevre temiz olsun yani.
Yoksa yani bizim kesme şeyimiz yok. Kesinlikle kimsenin bir dikili ağacına yani bir şekilde zarar veremeyiz ama kendiler keser, der ki böyle böyle komşular ihtiyacı olan satlık, o zaman amenna.
Buralara parke mi döşenecek muhtarım?
Parke döşenecek inşallah. Buralarında
Ne kadar eksik var şu anda parke eksikliği?
köyümüzün parke eksiğimiz çok. Yani şu durumda her köye 1500 metrekare veriliyor. O da çok az ama inşallah ilerleyen zamanlarımızda daha iyi olacak. Yani bir şekilde köyümüzün parkesiz yeri de kalmayacak Allah'ın izniyle. Yani istenirse köyümüzde her şey yapılıyor. Birlik beraberlik olduğu sürece
Var mı köyünüzde böyle bir tutkunluk var mı yani?
o yönden çok şükür. Yeter ki
Gurbetçilerimiz olsun ya da böyle hayırsever arkadaşlar seni arayıp da muhtar ben de üzerime düşen görev neyse yapmaya hazırım diyen var mı?
yemeyeceğini o yönden hiç sıkıntı yok. Ya, yeter ki senin gerçek yerine ulaştırabileceğini bilirse komşularımızda hiçbir sıkıntı olmaz. Ama yiyeceğini bildiği zaman 1 lira vermez kimse. Yeter ki edilen hayır yerini bulsun. Ha bu
Bu tarafa ne diyorsunuz siz, öte mı diyorsunuz? Şöyle geçelim.
karşı mahalle. He. Şimdi karşı mahalle.
Karşıya geçiyorsun karşı mahalle, buradan da karşı mahalle değil mi?
E, kar, aynen öyle. Öte açıya geçiyor şimdi.
Şimdi ziften bahsedelim.
Solda hangi evler var?
Solda Şami'nin Mustafa derlerdi, rahmetli oldu. Oğlu Rüstem abi var. Onun üstünde Hayati Söyer, çocukları İstanbul'da, Kayseri'de. Yani bu köprümüz tarihi eski köprü, bayağı bir eski.
Köprüye ne diyorsunuz?
Bura rahmetli Fazlı Dayı ek yaptırdıydı. Ha bu kavşak işini kesinlikle 10 yıldır çözemiyorlardı. Çok şükür vekilimiz Yusuf Başer olsun, Bekir Bozdağ Bey olsun. Yani onlardan Allah razı olsun. Yani bayağı bir yardımcı oldular. Kaymakamımız olsun, ilçe başkanımız, encümenlerimiz hepsi Allah onlardan razı olsun. Bayağı bir emek verdiler bize, yardım ettiler ki ora bir an önce çözülsün diye. Biz bu şekilde aynen bu çıktığınız yerden çıkıyorduk. 70-80 metre ters şeritten gidiyorduk. Bu sefer kazayla günlük karşı karşıya bizim öğrencilerimiz, ama bu sorunu da çözdük çok şükür.
Bence sola dön yavaş yavaş.
Aynen öyle,
Dörtlüyü yak.
sola dön ki karşıdan araba geliyor. Bak tam işte bu şekil oldu mu direkt kafa kafaya, bir de suçluyduk. Ama bu kavşak işi bittiği zaman bizim o sorunumuz bitiyor Allah'a şükür.
Geç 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 geç.
Yani buralar çok sıkıntılıydı. Yani siz bir kere geçiyorsunuz.
Dön sağa dön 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 dön.
Biz her gün o sıkıntıyı çekiyorduk. Yani Kemal Bozyokuş'un evi bura.
Aşağıdaki evleri bir sayalım.
Böyle baştan.
Karşıdan Fatih bak çatıda geziyor bak Fatih eniştemiz. Ondan sonra rahmetlik Salim var, Laz dillerdi. Onun üstünde Menderes Karabulut. Karşıda bak araba geliyor, dikkat amana. Göletimiz var ileride. Çok şükür buralar en azından bir şeye benzedi. Yani kavşak sıkıntımız gitti. Yani,
Evet, burada kimlerin evleri var muhtarım?
Menderes abi kapıda bak, İhsan dayının traktörüyle kapıda Mucun sen. Mustafa Celil dayının oğlu Ali Mustafa, onların evi İstanbul'da kalırlar. Sağ tarafta sarı binamız, Lifadağımız var. Avusturya'da kalır. Onun üstünde İbrahim abi var. İbrahim Poyraz Avusturya'da kalır. Nebi Ünal yeni yaptı bu evi. Daha aşağıdaydı evi. Yol istimlak olduk sonra buraya yaptı. Rahmetlik Basir dayım var yukarıda evi. Vericimiz mesela Vodafone'un vericisi var. Yani Basir dayımın evinde şu durumda kimse kalmıyor. Çocuklar İstanbul, Antalya. Yani bir şekilde burada Karakuyu yolu sürekli buradan gider gelir.
Karakuyu buraya kaç kilometre muhtarım?
Karakuyu 4-5 kilometre bir şey.
Nereye gidiyor biz?
Gidelim mi?
Gölete buradan gidilir. İster dönelim. Sağ taraf bu yanlı bağ mevki dediğimiz, sol taraf barajın o yanı Ücerkaş deriz. Yani bu yanlar ekinlik şimdi inşallah kurban olduğum Allah kısmet ederse buralar hep ekin yetişecek. Herkes emeğinin karşılığını alacak. Biraz havalar kurak gidiyor. Yağış sıkıntılı. İnşallah o da yağar, bizi rahatlatır. Kurban olduğum Allah kimseyi yani kulu kadar pahalı değil. Allah istedi miydi verir.
Peki muhtarım, bu köyde ilk traktörü kim satın aldı?
İlk traktörü kim satın aldı? O da ilk traktörü mesela Sarı'nın oğlu derler.
Evet.
Çok zamanda zengin.
Anlat. Kendisini anlat bakayım biraz.
Sarı'nın oğlu diye mesela Sarı'nın İhsan varmıştı. O Ömer Kağan'ın evi derler onlar. Zaten birkaç kişi değmişti traktör. Yani kapılarında azapları, camızları o zamanın şeyinde kimsede olmayan bir şeyler. Biçeri yani. Ama şimdi her kapıda iki tane, üç tane traktör. Allah daha çok versin. Herkes de çift çeker. Yani
Köy en güzel buradan mı gözüküyor?
aynen öyle. Buradan Vedat abinin minibüsü bu da bak karşıdan gelen servisi Boğazlıyan'a öğrenci taşır Karakuyu'dan Vedat Şahin'in Karakuyu'ya günlük gider gelir.
Var mı saymadığımız, söylemediğimiz bir ev kaldı mı?
Vallahi hemen hemen de hepsini de saydık. Karşıda mezarın üstünde rahmetlik Mehmet Yaşar, Ali İhsan Yaşar. Yani gerisi de hep saydık. Sağda Mehmet Çıtak vardı, Hulusi rahmetli Karabulut çocukları, Sarıkaya'da tornacılarımız var köyümüzden. Kürdeli dayı vardı. Onların evleri ileride belki gözükmez buradan ama yani hemen hemen de dediğin gibi yolun altında en sondaki evimiz rahmetli Kudüs'ü koruyucu vardı. Rahmetli oldu. Bura rahmetli İsmail Ünal, oğlu İstanbul'da, eşi şu durumda kışlar İstanbul'a gidiyor. Yani yol çalışması kameralara da çıktı, doğru söylüyor.
Şu arkadaş kim?
Bu da Turgay'ımız, Mustafa Ünal'ın oğlu Turgay Ünal. Annesi hasta. Allah acil şifalar versin. Yani inşallah bir an önce sağlığına kavuşur.
Köyde kimler var öyle yaşlı olarak muhtarım?
Yaşlı olarak Sahra ablamız var. 100 yaşının üzerinde.
Evet.
Mehmet Kazmiroğlu vardı, rahmetli oldu. Yani bayağı bir yaşlımız var köyde. Yani buralar Mehmet Ünal, Abdullah Şahin hemen alttaki.
Hayvancılıkla uğraşan kaç ev var?
Toplam 15'e 20 ev anca kaldı. Hayvancılıkla uğraşan. Yani rahmetlik Mevlüt dayının evi bak, çocukları tadilat yaptırıyor. Eşi burada kalacak inşallah. Eşi de yaşlı, hasta. Bura Neşet dayının evi hemen onun ilerisinde. Eşi İstanbul'da, kendi rahmetli oldu.
Eşek kimi muhtarım?
O da Abdullah Şahin var. Onun torunu Apo var. Onun koyun kuzu alır satar kendi çocuğu. İstanbul'da annesi babası ama hevesli. Burada gelir yazları hayvancılıkla uğraşır. Buralarda bizim abimin Kayseri'de kalır, yazın gelir burada uğraşır. Solda, sağdaki bizim rahmetlik babamın odasıydı. Benim de aynı zamanda muhtarlık odamıydı.
Kaç tane oda vardı böyle?
8-10 tane oda vardı köyde.
Şu ev kimin?
Abimin Fettah Uzun
Sağ sağ.
yani ille buradadır, evdedir.
Nerede, burada mı kendisi? Ne işle uğraşıyor?
Hayvancılıkla.
Hayvancılık.
Soldaki benim evim.
Peki burası dedenizden kalma mı?
Babam.
Babanızdan mı kalma?